Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber Doğal Sayılar Part 3'te karşınızdayız. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Ama başlamadan önce sizlere küçük bir hatırlatmamız var. Biliyorsunuz YouTube kanalımıza abone olmayı, yani YouTube kanalına abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın.
Bak. Arkadaşlar şöyle istiyoruz abone sayılarımızı. 1, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon.
1, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon.
Yeter 100 milyon abone. O kadar öğrenci yoktur ama olsun. Olsun. Ne olacak? Zaten ders işlemeyeceğiz. Biraz da ne yapacağız? Güleceğiz değil mi? Evet arkadaşlar, YouTube'a abone olup sonra Baba Oğul Eğitim'i kaydırın şöyle, kaydırın.
Evet. Ondan sonra search çıkarmak istiyorsunuz.
Şöyle okuyamadığınız siteye <laughs> sayfasını takip edin.
<laughs> Baba Oğul Eğitim Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın.
Hazır mısın Efe'ciğim?
Search istiyorum.
O ne demek? Search ne demek?
Search, search, search.
Ondan istiyormuş Efe, verin search'ü, tamam mı?
<laughs> 170 taş.
Search aramak. İngilizceye hakimiz Efe.
Ne?
Aramak değil mi search?
Aa doğru.
Aramak mı istiyorsun?
Aa,
Git ara. Arayan bulur. Hadi bakalım.
bilen anladı.
Hayır, bugün soru çözeceğim. <laughs> Benim kafamı karıştırma.
Taş kağıt makas.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Güm. Şşş. İki basamaklı iki doğal sayının toplamı 120'dir. Buna göre küçük sayı en fazla kaçtır? Arkadaşlar bir saniye.
Klasik bir soru.
Tamam Efe'cim. Soru çözerken iki tane iki basamaklı sayının toplamı 120 miymiş? Ben şimdi bunları yazmanızı istiyorum çünkü hata yapmıyoruz. Bize neyi soruyor? Nerede? Küçük sayı en fazla kaç olabilir diyor. Şu büyük sayı olsun, şu küçük sayı olsun. Küçük sayıyı fazla istiyorum. Ben küçük sayıyı fazla istiyorsam küçük sayıyla uğraşmıyordum. Diğer sayıyı, yani büyük sayıyı olabildiğince küçültüyordum. Mantık buydu. O zaman ne yapacağım?
122'ye bölelim.
122'ye böldüğümüzde kaç çıkar? 60.
60.
Tamam.
12'yi 2'ye bölmek gibi.
Evet, 12'yi 2'ye böldük 6, sıfırını koyduk 60.
Şimdi biz 60'a 60 dersek eşit olur.
Yani o zaman eşit olur sayılar. Ne yapacağım?
Ben
Buradaki 60'tır diyelim mi, 60 60 demeyelim.
hayır, şu küçük.
Şöyle 60'a 60. Şunu diyecektik.
Ben şimdi şuradan şuna artı 1 vereceğim.
Çok güzel. Burası 61.
Bu arada bu kalem bitmeye başladı.
Burası da 59 mu kaldı canım? Ve 59. İşte bitti arkadaşlar. Yani buradaki dikkat etmemiz gereken sayı, biz küçük sayıyı en büyük bulacağız ya. 59 da derim, 79 da derim. Kafama göre böyle gidersem. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Büyük sayıyı olabildiğince küçük tutmaya çalışacağız. İlerleyen sorularda da anlayacağız zaten. Sıra sizde Efe Bey.
İki basamaklı iki doğal sayının toplamı 120 olduğuna göre büyük sayı en az kaçtır?
Biraz önceki soru
Biraz önceki soruyla aynı gibi.
aynı gibi bir bakalım.
Aynı şeyleri yapacağız.
Hayır, tamam, aynı. Yani bu iki soru da aynı, evet arkadaşlar. Yani bize, evet.
Aynı işlemleri yapacağız ama farklı bir şey yapacağız.
Yani bize büyük sayıyı en az, küçük sayıyı en fazla diye soracak. Yani bu ikisi aynı. O zaman hemen hızlıdan şöyle çözelim. İki tane sayım var. Doğru mu?
Bu ikisinin toplamı 120. Ben şimdi büyük sayıyı en azı arıyorsam küçük sayıyı en fazlayı bulacağım. Sorular ileride zorlaştıkça arkadaşlar bu yöntemleri kullanacağız. Merak etmeyin. 120'yi yine 2'ye böldük. 60. Ben 60'tan 1 verdim. 61, 59. Bu iki soru aynı şey. Yani bize
Bize büyük sayı sorduğu için 61.
evet büyük sayıyı en az, küçük sayıyı en fazla diye soruyorsa arkadaşlar bu ikisi aynı şey. Bunu sen çözdün sayılmaz Efe. Bunu ben çözdüm sayılır.
Hayır, o benim sorumdu.
Dittiri ditti. Ne yapıyor? Soru çözüyor. Dittiri diye soru çözüyor. Hazır mısın?
<laughs>
O zaman bende sıra. Pembeyi ve açık yeşili alacağım.
Bam.
Rakamları birbirinden farklı. İki basamaklı iki doğal sayının toplamı 110 olduğuna göre büyük sayı en az kaçtır? Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken rakamları birbirinden farklı. İki basamaklı iki doğal sayının toplamı 110. Şimdi yine şu yöntemi yapabilirsem.
<laughs>
Bunların toplamı kaçmış? 110 muymuş canım? Ne yapacağım yine?
Rakamları birbirinden
Büyük sayıyı bak ama bak büyük sayıyı en az dediği için ne yapacağım yine?
yine 110'u 2'ye böleceğiz.
110'u 2'ye böleceğiz. 100'ü 2'ye bölersem 50.
55.
Onu bölersem söyleyemedim. Böldüm ama söyleyemedim.
<laughs>
Bölebiliyorum ama söyleyemiyorum. Demek ki bu sefer yazacağım Efe. 55'e bir de güzel yazabilsem. 55. Hızlı yazınca çirkin yazıyor.
Ben güzel, benim kötü yazmam sana geç.
Tamam. Evet, hızlı yazdığımdan öyle oldu. Şimdi ne yapacağım ben? Büyük sayıyı en az yapmak için ne yapacağım? Buradan bir birlik alıp karşıya mı vereceğim? Burası kaç olacak?
54, 56, 54.
56. Var mı bir sıkıntı? Şöyle Efe'cim birazcık çirkin oldu bu.
Rakamlar birbirinden farklı iki basamaklı iki doğal sayının toplamı bence yok.
Tamam, rakamları farklı, bir sıkıntı yok. Doğru mu?
Doğru.
Bence her şey yolunda. Eğer burada arkadaşlar bulduğunuz sayı rakamları aynı olsaydı burada atlamayın. Şıkları da hemen mesela atıyorum burada 66 bulduk. Şıklarda da 66'yı gidip işaretlersen ne olur? Rakamları farklı dediği için yanlış olur.
Dın dın.
Şimdi biz basitten aldık konuyu değil mi Efe'cim? Hadi bakalım.
Başlıyorum. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı iki tek sayının toplamı 150 olduğuna göre küçük sayı en fazla kaçtır? Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı iki... Ay beyin error verdi.
Şöyle yapalım bak. Ben kimsenin soruyu çözmesini beklemiyorum ama hayır.
Ya benim beyin error ver.
Bak benim soruyu anlamanı istemiyorum. Soruyu çözmek için ne yapacağız Efe'cim?
Ha tamam geldim.
Bak soruyu çözme. Soruyu çözmeni istemiyorum.
Ben şu
Şunu yapmanı istiyorum. Bu kalem bitiyor dedik. Hep bunu kullanıyoruz. Bitmiyor bu da. Kaçmış bunların toplamı?
Bak, soruyu çözememenizi anlarım ama bunu yapmazsanız bu olmaz.
150.
Demek ki bu soruya gereken değeri zamanı ayırmamışsın. Bak, iki tane iki basamaklı sayı var. Toplamları 150'ymiş. Bize ne soruyor? Rakamları birbirinden farklı olacak. İki basamaklı iki tek sayının toplamı bu olacak. Yöntemimiz ne? Bize neyi soruyor? Mesela 150 olduğuna göre küçük sayı en fazla. Yine küçük sayıyı en fazla soruyor. Yani 150'yi ne yapacağım? 150'yi.
2'ye böleceğim.
Evet, 150'yi 2'ye bölebilir miyiz kafadan arkadaşlar? 152'ye böldüğümüzde 100'ü 2'ye böldüm 50.
50, 52, 25.
50'yi 2'ye böldüm. Yani ikisinin toplamı 75. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Biz hep 150'yi şöyle düşünürüz. 100 artı 50 olarak düşünürüz. 100'ün yarısı 50, 50'nin yarısı 25, topladım 75. Yani buraya 75 mi yazmam lazım canım? İlk önce bu iki sayıyı eş sayı olarak düşünüyorum. Ondan sonra da değiştireceğim. Bir, bu büyük sayı, bu küçük sayıydı. Peki küçük sayı büyük sayıyı kaç sayı versin?
1.
1 versin değil mi?
1 versin.
1 mi versin? <laughs> Seni.
2 verecek.
Evet arkadaşlar, iki tek sayı. Şimdi burada der ki iki tek sayı, iki çift sayı, 3'ün katı. Burası ne derse biz ona göre vermek zorundayız.
Soruya göre gideceğiz.
Soruya biz buradan buraya her zaman 1 veremem. Ona ben karar veremem. Ona kim karar veriyor? Soru.
Soru.
O zaman burası 73 mü oldu canım?
Hı hı.
Burası da 77 mi oldu? Ve soru bitti mi?
Doğru. Sanırım.
Bak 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 bak. Bitti mi soru? Evet arkadaşlar, bitti mi soru? Hayır, çünkü ne var?
Hayır.
Rakamları birbirinden farklı. Bunları boşuna yazmadık. Şimdi 73'e 77 olmadı.
<laughs>
Ne yapacağız?
71'e 79.
Evet.
Baba ne yaptı?
71'e bir şey yapmadım. Bir tane soru vardı, Efe böyle gidiyordu. Sonsuza kadar gidiyordu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yani bulduğumuz cevap şıklarda olması önemli değil. Biz buradaki öncülere, yani kurallara burada uyduk mu arkadaşlar? Bizim için bunlar önemli. Dikkat edin, atıyorum. Küçük sayı en fazla kaçtır? 73'ü Adana şıkkına koyarlar. Biz de doğru diye işaretleriz. Gitti 1.25 ya da 1.33 netimiz gitti. Okey? Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Varsa telefonu vurun. Tık tık tık. Vurmayın vurmayın. Yorumlara yazın.
Tık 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 tık.
Evet. Ve son sorumuz mu? Son sorumuz. Hadi bakalım.
Hayır, ilk sorumuz vardı. Bir sorumuz daha var.
Tamam.
3 basamaklı 3 doğal sayının toplamı 420'dir. Buna göre küçük sayı en fazla yani büyük sayı en az kaçtır?
Şimdi biz ilk birinci, ikinci soruyu çözdük ya. Bu sorunun birleşimi. Yani bize burada küçük sayıyı en fazla diye sormasıyla büyük sayıyı en az sorması aynı şey değil mi?
Aynı şey, evet.
Büyük sayı en az. Bu ikisi aynı şey.
Bu zaten o iki tane ayrı soru demiştik ya, onunla aynı.
Hı hı. Tamam. Şimdi ne yapacağız o zaman? Ben karışmayayım hadi.
Niye?
Sen çöz. Şu eline bugün kalem aldın mı?
Tamam şimdi <laughs> aldım.
Tamam.
3 basamaklı 3 doğal sayının
Evet. Evet.
Ben de bugün güzel yazabilirsem.
Çok güzel çiziyorsun Efe'cim ya.
Aynen zaten.
Vallahi otoban gibi oldu.
<laughs>
Bu ne ya Efe'cim? Dur senin tarafına şöyle çizeyim ben.
Ay, çok güzel çizdim değil mi baba? Yani.
Harikasın ya. Böyle ilerideki mesleğini ben buldum senin.
Ne?
Yani <laughs> ressam olmadığın kesin. Evet.
Toplamı 420'dir. Buna göre küçük sayı yani en fazla, küçük sayı en fazla yani büyük sayı en az kaç? Burada babam biraz kafa karıştırmaya çalışmış.
Yo, ben o birinci soruyla ikinci soruyu birleştirdim burada. Yani ikisi de aynı şey.
420'yi şimdi 3'e böleceğiz. 3 basamaklı olduğu için.
Evet, 423'e bölelim.
42'yi 3'e bölsek.
Evet, ritmik sayma, 10 der ritmik sayma. 420 bölü 3. Ben bu sıfırı görmüyorum. Sonra geri veriyorum bu sıfırı. Tabii siz de kameradan göremiyorsunuz.
Aynen.
Şöyle yaptım. Ben bu sıfırı görmüyorum arkadaşlar. 42'yi 3'e böldüm.
42'yi 3'e böldüm. Şu anda hesaplıyorum.
Ya tamam böleyim arkadaşım. 14. 14, 28, 42.
14 aynen. 14, 14.
Tamam 14. Yani 140 mı?
Hı.
Evet. Ne yapacağız bu 140'ı?
Şimdi 140'ı ortaya yazıyoruz.
Evet. Bu ortanca sayımız değişmeyecek sayımı.
Aynen.
Diğerlerini de 140 olarak düşünelim.
Şimdi 3 basamaklı 3 sayının toplamı 420'dir. Buna göre en küçük ve en... Tamam. Bir rakamlar farklı diye mi kontrol ettim.
Evet, çift dememiş, tek dememiş, 3'ün katı dememiş, tek dememiş.
Tamam, çift dememiş. O zaman buraya 1 arttırıyorum.
Rakamları farklı demiş mi?
Hayır.
Evet, deseydi olmazdı 141 değil mi?
Zaten onun için baktım.
Çok güzel.
139.
Şimdi arkadaşlar Efe ne yaptı biliyor musunuz? Yani ilk önce şunu çizdik. Bunu çizdiysek ben soruyu çözdük kabul ediyordum.
Burada babam aslında biraz kafa karıştırmaya çalışmış gibi geldi.
Evet.
Çünkü yani büyük sayı en az kaç?
Ya böyle bir şey sorulmayacak size.
Ben bazen çok fena yaşıyorum.
Bir saniye.
Asıl yani
Anlıyorum canım, bak tamam. Şimdi biz konu anlatımı, yani konu öğrendiğimiz için sorularda hiçbir zaman böyle bir şey görmeyecek. Küçük sayı en fazla diye soracak ya da büyük sayı en az diye soracak. Ben ikisini birden yazdım. Neden? İkisi de aynı şey değil mi? Tamam.
aynen öyle.
Biz soru çözümüne gelirsek arkadaşlar en azından 3 tane 3 basamaklı sayıyı toplayıp 420 olduğunu gidin. Zaten beyniniz sizden önce bunu çözümlemeye başlayacak. Ne yapıyorduk biz? Küçük sayıyı büyük, büyük sayıyı küçük istiyorsak 423'e böldüm 140 yazdıktan sonra burayı da 140 düşünüp 140 düşündüm ya, üstteki 140'a ya 1 vereceğim ya 2 vereceğim. 3'ün katı ise 3 vereceğim, 5'in katı ise 5 vereceğim. Buna kim karar verecek? Soru karar verecek. O yüzden soruya da Efe sürekli soruya bağlı kaldı. Soruda gitti geldi gitti geldi. Ne yaptı? Hata yapmamaya çalıştı ve hata yapmadı.
Ve geldik diğer bir sorumuza.
Soruyu doğru çözdü. Ve
Videolarımızın hep sonunda bunu görürsünüz. Bu ne renk?
evet, bu ne renk? Bu ne renktir?
Bence mavi, turkuaz.
Pembe. Pembe. Tamam arkadaşlar, hemen hemen söylüyorum.
Turkuaz.
Arkadaşlar bizi desteklemek için YouTube kanalımıza abone olmayı
Abone olduktan sonra yalnız zil işaretini açmayı, ondan sonra beğenmeyi, Instagram sayfamızı takip etmeyi
ve neyi?
<laughs> kalmadı.
Bilmiyoruz. Ondan işte arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın.
Takipte kalın. Bye bye.
Bay bay.